Rudra. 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 Rudra.
Bence gayet romantik bir biçimde uyuyorlar. Bayan Mohini, abarttınız. Bence siz en iyisi gözlerinize gül suyu damlatın. Çünkü gül suyu gözlere çok iyi gelir. Olmayan şeyleri görmezsiniz en azından. Şuna bakın. Parvati Rudra ile yatakta. Yerde değil. Görüyor musunuz? Siz de neler dediniz bana. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
Hadi gelin. Bayan Damyanti, hadi lütfen, bunu bizzat görmeniz gerekiyor. Bayan Mohini, siz söylesenize. Nasıl bir aşk yaşadıklarını siz de görün. O zaman buradan sabah erkenden gitmek isteyeceksiniz.
Birbirlerini gerçekten o kadar seviyorlarsa bunu sabah kahvaltıda da görürüz elbet. Şimdi görmeme gerek yok.
Evet, şimdi gerekiyor. Zamanlama gerçekten de mükemmel. Yoksa içiniz rahat uyumak istemez misiniz? Güzel rüyalar görürsünüz. Bayan Damyanti, neden beni anlamıyorsunuz?
Ne oluyor? Yatağımda ne işin var senin?
O, o.
Ne o? Bana yaklaşmak için bahane mi arıyorsun? Söyle. Neden susuyorsun? Hadi konuşsana. Eğer bir daha yanıma yaklaşırsan...
Yeter lütfen. Böyle bir şey nasıl düşünür söylersin? Sen hiç düşünüp konuşmaz mısın? Benimkini geçtim. Kendi gururunu düşün bari. O, o insanlar bizi gözetliyordu. Ben, ben, ben...
Sen yanıma geldin, bana gülümsedin. Ne güzel bir rüyaydı, birlikte gördük. Ve şimdi de kalbim uykuya dalamıyor. Ne yapsam ne, aramızda ne var? Ne yapsam ne, Aramızda ne var? Böyle. Aramızda ne var? Böyle.
Harika. Gerçek bir aşk hikayesi. Kızın gönlünü nasıl alıyor? Evet, sesi çok güzel değil belki ama ona şarkı söylüyor.
Parvati, özür dilerim. Sana bağırdığım için. Ağladığını görmeye İnan ki dayanamıyorum. Affet beni. Ne? Sevinme. Yengem ve o iki kadın seni ağlarken izliyordu. O yüzden geldim. Seni teselli etmek için falan değil yani. Sakın sevineyim deme.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Dünyanın sonu bile gelebilir deseler, sakın bir daha yapma. Sakın bir daha şarkı söyleme çünkü sesin felaketmiş.
Sus! Kes gülmeyi. Kes dedim. Kes dedim.
O iki kadın ya odaya girselerdi ya tekrar gelirlerse? Geç yatakta uyu.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। हो दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। रहे क्यों रूठा रूठा तू मन बसिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों
Bu ses ne böyle?
Fare.
Hay aksi. Neyse sabah bakarım ben icabına.
Hayır. Hayır, öldürmeni istemiyorum.
Neden? Evli mi yoksa? Karısı dul mu kalacak? Çok mu acıdın fareye? Bu arada sevmediğim ne varsa sen bayılıyorsun ha. Tesadüf mü acaba?
Gece ne yaptınız? İyi uyuyabildiniz mi?
Ben hiç uyuyamadım. Çünkü Rudra'nın Parvati'ye söylediği şu şarkı hep kulağımın içinde yankılandı durdu. Doğrusu gözümü bile kırpamadım.
Çok iyi biliyorum yenge. Bunu sırf insanlar kolumu görsün diye yapıyorsun. Çünkü... Çünkü...
Çünkü böylece herkes Rudra'yı sorumlu tutacak. Sonra da Rudra'nın hayatı kararacak. B S D görevine son verecek ve akşamına bu evden çekip gitmiş olacak. Gel Parvati kızım, gel hadi. Pekala Parvati. Hadi kızım, bluzunun kollarını sıva bakalım. Bir an önce başlamalıyız.
Oo Rudra oğlum, tam zamanında geldin. Karına söyle de bluzunun kollarını iyice sıvasın, hadi. Bilezik takma ritüeline başlamalıyız da ondan. Kendi söyledi, bugün uzun kollu giymesini özellikle rica etmişsin, doğru mu? Nedense kollarını yukarı sıvamaya çekiniyor. Ama bu tören kollarını sıvamasını gerektiriyor, biliyorsun.
Tören mi? Ee, ne töreniymiş bu?
Ne töreni mi? Erkek tarafı geline bilezik hediye edecek ya.
Hadi Rudra, hadi. Madem yetiştin karının kollarına bilezikleri bizzat sen tak bakalım.
Geleneklere göre hareket edelim. Bunu ben yapmak istemiyorum.
Neden binbaşı? Eşinizin koluna bilezik takmayı neden bu kadar sorun ettiniz?
Ama hayır efendim, hayır. Yani eğer Rudra bunu yapmak istemiyorsa tamam yapmasın, ben yaparım, olur biter.
Hayır, zahmet etmeyin. Ben sadece şunu söylemek istemiştim. Adetlere uygun hareket etmemiz gerekiyor. Ben yaparım. Sıva kollarını. Hadi. Kocan koluna bilezik takacak. Ne var bunda? Hadi. Hadi sıva, hadi.
Aa, Rudra istersen önce en yukarıya takılması gerekeni tak. Yani böyle olmaz değil mi? Şey yani demek istediğim en kalın üste takarsan diğerlerini takman daha kolay olur.
Ben ben kendim hallederim.
Biraz buraya bakar mısınız? Vay canına, şuna bakın.
Sana defalarca söyledim değil mi? Seninle konuşurken yüzüme bak. Sence dalga mı geçiyorum? Şimdi de rol yapmam gerekiyor. Heh? Sana aşıkmış, değer veriyormuş gibi rol mü yapmalıyım yani? Senden nefret ediyorum. Yüzünü görmeye bile tahammül edemiyorum. Aynı ortamdayken ruhum daralıyor, boğulacak gibi oluyorum. Ama bu, bu senin için bir fırsat değil mi?
Binbaşı, dinle lütfen.
Söyleyin, ne oldu? Biraz ayrıntı verin.
Görmeniz gereken her şeyi göreceksiniz orada.
Yeterince gördüm, dinledim, bitti. Öncelikle kendine yalan söylemeyi bırak artık. Bu sevgi dolu ve normal bir evlilik değil. Bunu sen de iyi biliyorsun. Bu bir evlilik değil. Bu resmen bir ceza. Eğer işim tehlikede olmasa asla yapmazdım. Bu evliliğe her an sıkıntı çekmeye razı olmazdım.
Ya ben ne yaşıyorum? Bunu bir an olsun düşündün mü? Sen bunu işin için yaptığını söyledikçe ne hissediyorum düşündün mü hiç? Binbaşı, bu senin için ne olursa olsun benim için bütün hayatım demek. Konu sensin. Konu aşkımız.
Senin de aşkının da canı cehenneme, anladın mı?
Bayan Damyanti, durum aslında gördüğünüz gibi kötü bir şey değil.
Yeter Parvati. Bu kadar yeter. Bu yalanlar, bu kandırmacalar bitsin artık. Sizi daha gördüğüm anda anlamıştım. Evin içinde sergilediğiniz bu aşık çift görüntüsü koca bir yalan. Rudra Pratap Ranavat. Ben insandaki gerçeği ortaya çıkarmasını çok iyi bilirim. Bir erkeğin gözünün içine baktığım anda bir kadını seviyor mu yoksa ona eziyet mi ediyor? Hemen de anlarım.
Yanılıyorsunuz. Ne gazetedeki o fotoğraf, ne bana eziyet ettiği, ne de bu gördükleriniz gerçek.
Parvati, her şeyi kulaklarımızla duyduk. Resmen gördük. Sana nasıl bu kadar sert?
Lütfen açıklamam için bir şans verin bana.
Parvati canım, boş versene artık. Bu rol yapma ısrarı neden? Bayan Damyanti...
Ben kendi adıma konuşabilirim. Kendini ifade etmen için bir şans vereceğim. Söyleyeceklerin sadece gerçekler olsun. Yoksa buradan hemen çıkar giderim ve binbaşının da kendine yeni bir iş bulması gerekir.
Söyleyin. Bu nedir?
Bir yuvarlak. Ne olacak? Anneannemin suratı değil herhalde.
Evet, doğru, bir yuvarlak. Peki neyi temsil ediyor?
Her şeyi olabilir. Pizza, sıfır, her şey.
Başka?
Ne demek bu? Dünya, gökyüzü, güneş, ay, bilezik, bir sürü şey olabilir. Sen ne demek istiyorsun anlamıyorum Parvati.
Ben onun anlatmak istediği şeyi anladım. Bir olay karşısında herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır, değil mi? Doğru mu Parvati?
Doğru efendim. Tabii ki biliyorum siz benden çok daha deneyimlisiniz. Hayatta benden fazla şey görüp geçirdiniz. Ama ben... Ben de kendi yaşadığım hayatı biliyorum. Benim için iyi olanı bilirim. Tabii kötü olanı da. Buna inanmalısınız. Size hak veriyorum. Gördüğümüz şeyin ille de gerçek olduğuna inanıyoruz. Ama kimin gördüğü de önemli. Ne gördüğü, nasıl gördüğü, nasıl anladığı. Bunlar herkese göre değişir. Gazetede çıkan o fotoğraf pek çok insana tek şey düşündürdü. Binbaşı bana eziyet ediyor sandınız. Ama böyle bir şey yok. Bu doğru değil.
दिल की धड़कन सुनी सुनी।